Arkadaşlar selamlar, nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim, teşekkürler. Evet arkadaşlar, şu anda elmas kapmacaya girdik. Oha, bu Lil'in... Bu arada arkadaşlar, ben oyunu açınca bana Lil verdi bir anda. Bunun ultisi ne oluyordu? Ne oluyor filan onu hiç bilmiyorum ama çok kısa bir alana vuruyor. Oo, ben öldüm Merve. Ah! Ah tamam. Tamam. Yeneriz biz bunları, yeneriz, merak etme. Ama Edgar var abi, nasıl yeneceğiz? Bu elmas kapmacayı biraz uzun atan insan lazım. Yani uzaktan vuran. Veya çok OP bir karakterler lazım.
Lele. Ultiyi kullanmasın.
Ne yaptı ulti? Ben anlamadım ki ultiden bir şey. Ah, geberdim ben. Ya ben elmas kapmacayı hiç sevmiyorum ya. Sen neden beni elmas kapmacaya soktun? Ben elmas topluyorum. <laughs> Elmas topluyorum ben, sakin ol. Rahat ol. Elmas top 12. Ben elmas topluyorum hala. Elmas toplayamadan bitti maç. Sen neden kenara çekildin? <laughs> Kenara çekilmiş ya. Aa, ikimiz de aynıyız lan. Bir öldürme, dört ölme, bir öldürme, dört ölme. Aa, bana sıfır elma, sıfır kupan gitti benim. Şimdi Lily salacağım. Melody. Melodim nerede benim melodim? Burada melodim olacaktı.
Ben de
Senin burada sesin gelmiyor. Sen de böyle otursan. Böyle otursana. O zaman ben Colette alayım arkadaşlar. Colette de çok güzel. Chevrolet de çok güzeldir. <laughs>
Bardak var.
İşte sen varsın ya. Çift hesaplaşmadayız değil mi? Hadi.
Ben bardak mıyım salak?
<laughs> Evet. Sesini duyalım. Ne yapıyorsun? Evet. Lan konuşsana lan. <laughs> Ben oynarım. Arkadaşlar şu anda kuzenimin telefonunda da oynayacaktım. İnternet donuyor, internet donuyor, internet donuyor diye bir şey mi var? Aa! Sen kim oluyorsun lan? Ben sana mı gebereceğim? Gebereceğim. Geberirim. Merve ben geberirim be ya. Ben kaçar be ya. Kaça verirsen sen de. Kaç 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 kaç. Geberir misin lan yoksa?
Geberdim.
Gelsin şu.
Senin
Şu gelsin. Şu gelsin. Tamam, bir tane geberttim.
Bak şimdi.
Ağzına sıçtım bir tanesinin. Bir tanesi gebermiştir be. Tamam bas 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 bas. Bas şunu, bas şunu gebertek, bas şunu gebertek. O geberttim, geberttim. Beni gebertecek, beni gebertecek, beni gebertecek, beni gebertecek. Canım çok az. El Primo atlayışını yaptı. El Primo. Tam onu bana ver. Aynen git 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 git. Mal mal nereye gidebilecek?
Ay ay ay.
Hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz. Merak etme, merak etme. Geri çık, geri çık. Bas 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 bas. Geberttim, geberttim, geberttim. Hesaplaşma. Hadi. Oha 12 12 kaç kaç kaç. Oha bunlar ne ara 12 olmuş oğlum. Ben o bizim kovaladığımız sandım onları, bir anda daldım, 12 canı çıktı mübareklerin. Bre. Bre gafiller, bre malumlar be.
Tekrar.
Bir şeye bakacağım. Benim şu neden? Benim şurada 83. Kaçta doluyor burası? 400 ve 500'de mi doluyor? Hadi 10 kupa. Yenmemiz lazım.
Bakayım benim kaç kupaymış.
Kuzenimin 7500. 7482 kupa. Ben oyuna girmediğim için.
18.
Evet hazır ol. Ay ay olma. Bir sen versene bir. Birimizin telefonlarından oynayalım mı? Bir kere. Bir kere. Şimdi istediğin bir karakteri al. Düşük kupalı bir karakter al. Ben Bibi'yi alayım. Sen Colette oynayabilir misin? Güzel Colette'te. Al Tara, al Tara. Tara'yı biraz yükseltelim. Tara çok güzel. Çok güzel vuruyor.
Ben sütü alacağım.
Ya Stu iyi değil ama.
Ben mi?
Yükseltme ama bak Stu'yu.
Ok.
Tamam gir hadi. Evet arkadaşlar, rakiplerimizi yenmemiz lazım. Rakiplerimizi yendikten sonra bir kere daha rakiplerimizi yenmemiz lazım. Ondan sonra bir kere daha rakiplerimizi yenmemiz lazım. Gerçi benim sesim bunu algılıyor. Ben neden bu telefona doğru konuşuyorum bilmiyorum. Evet. Merve bu arada senin telefonun çözünürlüğü çok güzel ya. Ben bir kodumu gebertiyorum kutuları. Evet gerisi sende. Gel gel. Dur bir saniye. Çalıyı saklanma taktiği yapalım mı? Gel şuraya çalıda bekleyelim. Ondan sonra onlar yiyecek birbirlerini. Son kişiye de yenileceğiz işte.
Tamam dur bir saniye, geliyor geliyor. Bas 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 bas. Tamam, bekle gene şimdi orada. Arada karakteri oynattır da. Nereye gidiyorsun? Öbür tarafa.
Diğer çalıya gelin.
Ben de geleyim de.
Yer değiştirelim, saklanalım.
Ben şurada.
Nereye?
Emzi var yukarıda. 7 canlı Emzi var.
Oo.
Bir saniye gel. Buraya doğru gelirse canımızı indirir.
Ultisini kullandım al.
Bak şimdi ne yapacağız biliyor musun? Gel takip et beni, takip et, takip et, takip et. Gördü bizi, gel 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 gel. Gel şunlara basak basak gebertiriz bunları. Arkadakine bak, arkadakine bak. Ay, helal sana, helal sana. Helal, ben balonumu kullandım, gebertebilirsin onu. Evet, helal be, helal lan sana. Hadi gel şunları da gebertek. Peşimden ayrılma. Gel orada. Dur sen öbür taraftan git, aynen aynen aynen. Dur dalma dalma dalma, dal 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 dal. Gebert şunları, gebert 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 gebert. Helal helal be sana. Çak be. Çak ulan. Hadi bir tur daha, bir tur daha. Bir tur daha hadi. Of of, tekrar oynaya bas. Kaç kupa aldık? 9 kupa hadi. Senin telefon Sen Bibi ile oynuyorum ben de.
Sen neyle oynuyorsun?
Senin telefonun gerçekten çözünürlüğü çok fazla. Benim telefonumun çözünürlüğünü hiç sevmiyorum. Annemin telefonunun çözünürlüğü de çok güzel. Benim eski Samsung'un çözünürlüğü çok güzel. Aşağı in, aşağı in, bas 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 bas. Geber şu Dynamite'ı. Geber. Şu Sandy'yi de gebert. Sydney.
Ben nasıl geberdim?
Merak etme, ben geberttim. Senin intikamını aldım. Kuzi merak etme. İntikamın bende.
Çalılıklara girme.
Hiçbir şey olmaz. Ultim var.
Alttan bir kılıç geliyor.
Bastım ultimi. Bastım bir daha ultimi. Helal bana be.
Aa, hesaplaşma.
Helal bana be.
Dur şuradaki kutuyu da alalım.
Al şunu, al, al, al. Al öbür tarafları takip et beni, takip et, takip et. Bas, bas, bas. Gel gel, altta öbür de. Öbür de altta. Ben ultiyi nereye kullandım ya? Helal be. Helal lan. Tamam. Çak. Al telefonunu. Ben de kendi telefonumu alayım. Benimkinin ekran parlaklığı
Tekrar mı? Tekrar 9 12'de.
Arkadaşlar evet tekrar. Arkadaşlar bakın şu anda da şu az önce çektiğim bir tane PES videosu gelecek. O editleniyor şu anda. Tekrar oynamayacağım çünkü ödülümü aldım. Asla. Evet şuradan. Al dedim. Hadi bakalım. Bir efsanevi.
Aa, ben alamıyorum.
Evet sen alamıyorsun sen. Oha! Be, kuzenimin 4000 ay 7499'da kalmış. Şaka gibi. Şaka gibi. Şuradan da şunları alayım.
Sen şimdi Bibi yerine başka bir karakter alsana. Bende Bibi var mıydı? Onu alayım ben de Bibi varsa. Bibi güzel oynaması. Evet. Evet.
Ya düşük kupalı mı?
Savaşçılar. Aynen düşük kupalı. Bende Bibi var mı? Bibi yok bende galiba ya. O zaman ben Rico'yu alacağım.
Ben Tara'yı mı alayım?
Aynen Tara'yı al. Tara'yı yükselt biraz. Tara bak. Arkadaşlar Tara gerçekten çok güzel vuruyor. Ben bir dükkanıma girmek istiyorum. Şöyle bir dükkanda ücretsizler falan var.
Dur bakayım. Edgar.
Sen de bir şeye gir.
Edgar'ı yükselteyim mi?
Yükseltme, o seviyeden sonrasını artık şey yapma. Yani boşuna harcamış olursun yani. Onun yerine 9 seviyeye yükselt.
8'likte 9 şu an. Nita şey yaptım ben Pipe yo Emzi fullledim.
Ne oluyor lan? Hı, emzi mi fırladın? Lan dondu arkadaş.
Parayı biraz.
Donmadı da şey. Hı. Uf, burada Surge var ya. Surge de çok güzel karakterdir bu arada.
Tara'yı çok yükselttim, yeter.
Evet Tara'yı tamam. Ya bu pizza dilimleri ne işe yarıyor ya? Çık şuradan. Bana böyle güzel... Arkadaşlar bu arada beni şu Brawl Stars mega kutuların gittiği andan beri sarmıyor. Evet hazırım dedim. Yani mega kutular gelince beni gerçekten de sarmamaya başladı. Bu yıldızlar gelince. Yani önceden mega kutu varken bence daha iyiydi. Daha zevk alarak oynuyordum. Evet Rico. Şurada biri olmalı. Ya gel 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 gel. <coughs> Hiçbir şey olmaz. Geri kaçarak, geri kaçarak. Bam. Helal helal helal. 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 Çok güzel, çok güzel. Helal helal. Evet alsan yandakini alsın.
<laughs>
Yandaki. <laughs> Helal. Helal sana be. <laughs> Helal. <laughs> Konuşacak diye var ya çok korktum. Evet. Gir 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 gir. Ben karşıya gideyim mi? Git. Lan sen kim oluyorsun lan benim kuzenimi öldürmeye çalışıyorsun oğlum?
Hesaplaşma.
Geri kaç, geri kaç, geri kaç, geri kaç. Dur bir saniye, dur bir saniye.
Şu an challeng'dan çıkamam.
Heh tamam. Çık çık aşağı doğru git. Çık aşağı doğru git. Heh aynen dur orada. Dur orada. Ben onu şimdi geberteceğim merak etme sen. Dur daha gitme, daha gitme, gebertecek seni, gebertecek. Ha bok gebertir. Gel bakayım oğlum, siz hayırdır lan.
Canım gitgide azalıyor.
Evet işte onun zehri.
<gasps> Enes.
Ne oldu oğlum? Ne oldu lan? Ne oldu lan? Öyle alırlar aklınızı lan. Öyle alırlar akıllarını insanların kardeşim. Merve bir maç daha.
Gidelim.
Bir maç daha yapınca bak 5000 1500 şey alıyorum. XP alıyorum. Kokun bana ağır gelir. Ne yapıyorsun be? Tamam tamam. Kızım. Evet. Oo ben geberdim ben geberdim. Dal dal dal, bir şeyler yapamazlar. Canları azdı onların. Kaç kere kaç kere. Senin o Brock'tan kaç. Brock uzağa atar. Aynen. Dur bir saniye, geldim ben.
Hayır.
Geldim. Hiç. Sinan aldın onu sen. Ultimi kullandım. Bir daha kullandım. İşte bu. İşte bu. Bro öldürdün değil mi sen?
Hı hı.
Gir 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 hiç. Korkan çocuğu olmaz. Ne alaka? Bastım ultimi. Evet. Evet oldum.
Bir kişi mi?
Evet. Yukarıya git. Aynen aynen. Bas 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 bas.
Ben bu tarafa gidiyorum. Hadi.
Bastım ultimi aldım. Bastım ultimi aldım. Bu kadar basit abi.
4'e 4.
4. Ben evet. 4'e 4 ama ben en çok hasar vermişim. Uf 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 ben çıkarım. <laughs> Çıkış dedim ben. Buradan hiçbir şey gelmiyor. 19 kupa. Evet şuradan bam bam bam. Önce şunları.
Leon açacağım.
Leon mu? Bakayım.
De.
Oha 221 şeyim varmış. Az önce söylemiştim hani neden ben bu kadar şaşırdım onu da anlamadım ama. Bakın. Bak şimdi buradan Bonnie'yi al.
Sütü.
Stu'yu alma ben. Ya sen bilirsin gene de Bonnie'yi al. Buradan şunu al. Şu çok güzel. Arkadaşlar şu anda bir savaşçı öneriyorum. Buradansa mutlaka ama bak mutlaka şu Amber'ı al bak.
Sende var mı?
Oyunun en OP karakterlerinden biri bak bu Amber. Bak sana o kadar söylüyorum.
Hazırım.
Ben şunu şuradan ödüllerimi alıyorum. Bir bok gelmiyor ama Griff alacağım ben de. Griff de bu arada oyunun OP karakterlerinden biri bence arkadaşlar.
Bende var.
Bu pizza paneli ne?
Kaç savaşçın var?
Mega fırsat. Bunlar ne? Oha oy oy oy. Dur bir saniye. Şu pizza dilimine girsene.
Of of of, güzel güzel şeyler var mı? Yani şu güzelmiş. Dur bir saniye bak. Şu pizza diliminde 67 şey mağazaya girip o pizza dilimlerini al, çok güzel.
60 var bende, 65 var. 68 varmış.
68 var.
Alayım mı bunu?
68 mi?
Ama almayacağım, bunu alacağım.
60'a o.
100'ü. Bir gün 13 saati var.
Dur bir saniye oyuncu aynen. Al şunu şimdi.
Yok yok, param yok.
Her şey paran yoktu gerçi. Ben hangisini alsam ya, bu çok güzelmiş.
Ama bir gün 13 saat içinde 100 tane pizza yapmam lazım.
Doktor.
Hadi oynayalım.
Şu çok güzelmiş arkadaşlar ama ben de bir tane alsam mı? Almayacağım. Ben de biriktireyim. Sonuçta ne de olsa 2 hafta 3 hafta boyunca kuzenimle bol bol inşallah Brawl Stars videosu çekeriz. Oradan toplarım o pizzaları. Bakın arkadaşlar şu bir OP karakter daha vardı, çok güzel ama duvardan yansıtmalı kırdım. Takip et beni. Evet, yukarılarda illaki insanlar var. Heh, gel gel bam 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 bam. Ben geberdim. Basabilirsin, basabilirsin. Basma, geri kaç. Canlarını doldurunca canları azken basmadım. Canları al çokken bastı. Bas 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 bas. Geberttin onları, geberttin sen. Sen de o. Sen de, sen de. Tamam, aşağıdaki ben de, ben de, ben de, ben de. Çok güzel. Gel burada bunlar. Gel şu paketleri alalım. Alttaki paketi al. Alma, dur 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 dur, alma alma. Alma, arkasından yaklaşacağım. Oha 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 oha. Bastım ultimi. Bastım ultimi. Gebert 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 gebert. Az var canı. Helal helal.
Ultimi kullanamadım ben.
Şak. Tamam, sıkıntı olmaz. Helal. Çok güzeldi. Bende Tara var mı acaba ya? Çok merak ettim. Çünkü gerçekten aslında Tara da oyunun OP karakterlerinden olabilir.
69 oldu bak. Oyun oynuyorum.
Tara varmış evet. Tara'yı yükselteyim ben de biraz. Tara'yı da güzel karakter aslında, severim.
Kaç yaptım para?
Altı seviye yaptım Tara'yı.
Şey kaç? Bu kaç? Kaçıncıdasın? Ben 15 edeceğim.
Ben 11. Ben 11 alayım hatta, 11'de ne varmış? Bunun adı neydi? O gizemli. Gizemliden bir şey çıkar mı? Çıkmadı. Çıkabilirdi aslında. Bir dükkana gelsene, bir dükkana. Sen oradan 100 bedava şeyi aldın mı? Onu al. Onu değil. İlerle ilerle ilerle. Kaydır kaydır kaydır. Bak ücretsiz 100 400 şey var bak.
Şuradan pizza dilimlerini de 12-12 toplayalım da.
400 oldu o zaman şu. Tam ben o zaman o yüzlük kutuyu alıyorum bunu.
Alabiliyor musun onu? Dur. Aynen al, al, al. Çok güzel çok güzel. Aynen. Evet Ender. Süper Ender destansı gizemli.
Oha.
Gizemli bir şey çıkar mı? Bu karakter sende kostüm geldi. Kostüm. 12'likleri de alayım.
Başka bu 60'lı da seçeyim mi? Ya da 300 var burada.
60'lık mı? 300 dur bir saniye bakayım bir.
Nasıl?
Aynen onları da aç, bayağı aç. Götür bayağı.
300 alayım mı?
Dur sen o 300'lük B'nin kostüm veriyor. 150 bence o elinde tut. Sen de benim gibi yap. Bir gün patlatırız onları da. Yani istersen aç gene de. Yani bence elinde tut onu. Sen hatta şu paran var ya senin 221 elmasın.
Hı hı.
Bak 249'u alabiliyorsun onu.
Evet, almam tabii.
Ama onları aynen harcama harcama.
Bu ücretsiz, bunu alıyorum.
Aynen oradan al, bayağı ilerleyeceksin. 12 12 veriyor sürekli ama. Bak 10. güne kadar 12. 10, 100, 120 pizza dilimi verecek sana.
Kaçıncı günde?
10. güne kadar alabiliyorsun.
Aa, oyun attım.
Evet. Oyun atıyor bana da bazen. Senin orada neden onun fotoğrafın var?
Olabilir.
<laughs> Anlı çizgi çizgi olmuş anlı.
Olamaz.
Tabii tabii. Evet. Alalım şu pizza dilimlerini. Son bir maçımızı daha atıp videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Tabii bundan sonra eğer kendisi de isterse bir video daha çekeriz stok için. Çeker miyiz? Çekeriz diyor. Çok uzun yapmak istemiyorum videolar arkadaşlar. Yok, kısa kısa olunca daha güzel oluyor. Biz de kısa kısa olunca eğleniyoruz. İzleyiciler de öyle eğleniyor. <laughs> Yani inşallah eğleniyorsunuzdur. Ama ben mesela kısa videolarda şöyle aldım saç.
Yapma.
<laughs> Bazen eğleniyorum ama sevdiğim oyun olunca uzun video gelmesini, yani bir 40 dakikalık bir video gelmesini istiyorum.
Kazanılınca daha da çok oynayasın geliyor. Daha da çok oynayınca.
Aynen, mesela PES beni o yüzden etkiliyor arkadaşlar. Kazanınca oynayasım geliyor. Evet. Gir geç.
Ben de burada. Kıs onu biraz.
Ah, aynen.
Biraz daha.
Lütfen. Hayır. Dur sen, bana bu kadar yer yeter mi? Bana bu kadar yer. Ben küçük kaldım.
Yetiyor mu?
Dur sen şunu biraz kenara doğru çekelim. Heh, tamam. Yeter.
Böyle yetiyor.
Şuraya bir. Aynen böyle yatak. Ben bütün pizzalarımı aldım. Sen de daha sonra al pizzalarını. Sen oyun mu açtın? Telefon kapandı senin.
Telefon sıcak.
Evet. Üfle geçer. <laughs> Evet tamam, daha sonra alırsın sen de pizzalarını.
Allah.
Ya video uzuyor hadi.
Tamam. Kaç dakika olmuş?
22 dakika 23 dakika olmuş. Çok uzun video değil ama yani.
Donuyor ki.
Donuyor ki. Donuyor ki. Gidiyor donuyor ki. Donuk suratlı gidiyor ki. <coughs> Anam. Merve var ya, sen onu kaç yapsaydın? Sen o paranı 585 veya 545 yapsaydın şunlardan ikisini alabilirdin.
Cidden mi?
Evet.
Bir dahakinde
Aşağıda
Edgar'ınkisi kaçtı?
ücretsiz. Edgar'ınkisi 545.
Ben de şu an 467 var.
Tamam hadi maça girelim.
Hazırım.
Tamam ben bir saniye. Bir.
Hadi.
Ya kardeşim basılıyor. Heh, tamam. Evet ben de başla dedim. Adil bir maç olsun. Arkadaşlar bu arada eğer böyle bir şey oluşturup bu kendin oluştur kısmından map oluşturup sadece ikimizle böyle teke tek atalım mı Merve? Bence atalım. Evet bastılar bana, bastılar bana. Kullandım ultiyi. At helal. Al, al, al oradaki şeyi de sen. Böyle bir şey yapmamam gerekirdi normalde ama canım çok yapasım geldi.
Ne?
Ultimi kutu açarken kullanmak asla yapmamam gereken bir şey değil. Gene kullandım. <laughs> Alsana onu. Çal.
Ultini kutu açımda mı kullanıyorsun?
Yanlışlıkla. Bir kere kendi isteğimle çok kullanmak istedim. O yüzden kullandım. Ne var yani?
Zaten
Aşağıya doğru gel, aşağı doğru gel.
geliyorum.
Gel bakalım. Gel bakalım. Öldür şunu, öldür şunu, öldür şunu.
Heh, ağzının ortasına çarptı.
Tam boşuna ulti.
Tamam, hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey boşuna değil, boşuna değil. Beni gebertecek. Benim geri kaçmam lazım. Beni gebertecek yoksa. Bas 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 bas. Ulti kullandım ve bitti.
Oo.
Bitti. Bu kadardı. 7 kişi öldürmüşüm ya.
Oha, 7 kişi.
Baba pro ya. Baba pro ya. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videodan eğlenmişsinizdir. Videoyu izlerken umarım sizleri eğlendirmişimdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi akşamlar. Yanımdan kuzenim de iyi akşamlar diyor hepinize. Görüşmek üzere.